Merhaba, bu videomuzda Instagram'ın son özelliklerinden olan Reels videolarının nasıl paylaşılması gerektiğini ve hangi tarz videoların daha öne çıkacağından bahsedeceğiz. Öncelikle biliyorsunuz ki bu Reels videoları Instagram'a, e, TikTok'a bir rakip olarak geldi ve buna yönelik paylaşımlar yapılması gerekiyor. Örnek veriyorum, kullandığınız Reels videolarında Instagram'ın resmi müziklerini kullanmanız, Instagram'ın efektleriyle, sesleriyle desteklemeniz gibi konular Instagram'ın hoşuna gidecektir. Ancak algoritmada öne çıkmak için yeterli midir? Hayır, bunu yapsanız da yapmasanız da videolarınız öne çıkabilir ya da çıkmayabilir. Şimdi biz algoritmanın hangi tarzda Reels videolarını daha fazla öne çıkardığını inceleyeceğiz. Öncelikle Reels videolarında e, burada size örneklerle anlatacağım. Normal postlarda olduğu gibi beğeni ya da kaydetme gibi sayılara bakmanız gerekmiyor. Zaten Reels videolarında istesek de beğeni ve izlenme sayısı dışında hiçbir metriğe ulaşamıyoruz. Çünkü Instagram bunu sayfanın sahibi olsak bile bize sunmuyor. Şimdi bunu hemen iki dakikada özetleyelim. Herhangi bir videoya geldiğimizde gördüğünüz gibi sol tarafta istatistikleri gör butonu var. Ancak bir Reels videosuna geldiğimizde e, video bizim paylaşmış olmamıza rağmen herhangi bir bilgi içeriğine sahip değil. Bu durumda e, ölçebileceğimiz metriklere bir göz atalım. Ben şimdi bir Instagram videosunun öne çıkmasında e, kesin olarak ölçülebilir bir şey olmadığını savunuyorum. Ve bunu sizlere kanıtlayacağım. Öncelikle bir Instagram'da paylaşılan Reels videosunun sürükleyici ve kullanıcıyı video üzerinde tutacak bir yapıya sahip olması lazım. Eğer kullanıcılar keşfette gezinirken videonuz açıldığında o videoya bakmaya devam eder ve sıkılmadan izlerlerse Instagram bunu arka planda e, olumlu bir etkileşim olarak kaydeder. Bunun sonucunda da videonuz daha fazla kullanıcının önüne çıkarılır ve hesabınızdaki Reels videolarınız daha fazla izlenmeye başlar. Bir de Reels videolarının şöyle bir avantajı var. Instagram bu konuda yeni kullanıcılara da öne çıkma imkanı tanıyor. Mesela bir kullanıcının profiline girdiğinizde takipçisi on bin iken paylaştığı Reels videosu bir milyon iki milyon izlenmeyi almış olabilir. Şimdi bunları geçerek kendi videolarımızın nasıl öne çıkacağından bahsedelim. Öncelikle buraya baktığımızda beğeni sayısının önemli olup olmadığına bir göz atalım. Şu an görüyoruz burada sağ üstte otuz beş bin izlenmiş bir videomuz var. Aldığı izlenme sayısı alt tarafta görüyoruz ki yedi yüz beğeni. Peki biraz daha aşağı indiğimizde bundan daha yüksek izlenmeli bir video. Sol tarafta seksen bir bin izlenmeli olan bu videoya bakıyoruz. Ve bu videonun beğenisi altı yüz yirmi beş. İzlenme iki katından daha fazla olmasına rağmen aldığı beğeni sayısı neredeyse aynı sayılır. Hatta seksen bir bin izlenme alanın beğenisi daha az. Peki burada videonun öne çıkmasında etken olan şey ne olmuştur? Ee, bu videolardan birisi bir kere Instagram'ın e, hoşuna gitmeyecek tarzda bir yapıya sahip. Neden? Video orijinal bir videodan ziyade tweet gibi paylaşılmış ve dışarıdan müdahale olduğu çok açık. Çünkü Instagram'da paylaşılan Reels videolarında bu algoritmanın gerçekten makine olarak ölçebildiği bir konu. E, mümkün olduğu kadar az oranda yazı kullanılması, görselliğin daha fazla öne çıkarılması gerekiyor. Tweet olan videoda bu doğru yapılmamış.
Bir diğer konuya gelecek olursak, öbürü tam ekran bir Reels videosu olarak kullanılmış ve görsel olarak ilgi çekici. İnsanlar bu videoda duruyor ve bu olumlu etkileşim sayılıyor. Peki bir videonun öne çıkmasını etkileyecek diğer olumsuz unsurlar nelerdir? Bunlardan biri videonun düşük bir çözünürlüğe sahip olması. Tıpkı burada gördüğümüz gibi bu video zaten diğerlerine oranla az bir izlenme almış. Bu birinci etken. İkinci bir etkense en başta saydığımız TikTok olayı. Instagram Reels videolarını TikTok'a rakip olarak getirdi ve bu durumda e, Reels videolarında kullandığı makine sistemiyle videonun üzerinde bir TikTok logosu olup olmadığını anlayabiliyor. Eğer sizin kullandığınız videoda herhangi bir TikTok logosu bulunduğu tespit edilirse video yine öne çıkar. Çıkmaz demiyorum. Ancak etkileşimi düşük kalır. E, bu durumda da e, bunun olmaması daha önemli bir şeydir. Bir diğer ayrıntıysa içeriklerinizin mümkün olduğu derecede özgün olması. Şimdi burada bizim içeriklerimize baktığınızda pek bir özgün içerik göremeyebilirsiniz. Ancak bu e, gönderi tamamen öne çıkmayacak demek değil. Gönderinin öne çıkması özgün olmasıyla ilgilidir ancak tek etken değildir. Şimdi burada sayfanın yirmi bin takipçisi var. Bu bir kere olumlu bir etken. Ya da içerikler dikkat çekmiş. Bu da olumlu bir etken. Ancak e, bir diğer ayrıntıya geldiğimizde Instagram kullanıcılara tıpkı Reels videolarında da normalde olduğu gibi konu etiketlerinde öne çıkma imkanı sağlar. Biz şu an hiçbir videomuzda etiket kullanmadık. Ancak rastgele bir etikete geldiğimizde etiketin sol köşesinde normal video gibi Reels videolarının öne çıkarıldığını görüyoruz. Bu durumda bize tıpkı Reels videolarının da e, normal gönderiler gibi etiketlerde çıkabildiğini gösteriyor. Ve bir diğer ayrıntıysa Instagram'ın ortasında bulunan Reels keşfeti. Reels keşfeti artık gönderilerden bile daha fazla öne çıkan ve e, kullanıcılar tarafından daha fazla tüketilen bir kısım. Yani biz en temele inecek olursak Instagram'da paylaştığınız Reels'lerin öne çıkmasında en önemli etken e, kullanıcıların dikkatini çekebilmek ve ilk iki saniye içinde videoyu atlamalarını önlemektir. Eğer bunu sağlayabilirseniz videolarınız zamanla daha fazla öne çıkacak ve bir çığ etkisiyle büyüyecektir. Çünkü Instagram tıpkı sizin kullanıcıları sayfanızda tutmaya çalıştığınız gibi e, kendi kullanıcılarını da uygulama içinde tutmaya ve sıkmamaya çalışır. Bu eğer böyle olmasaydı bir yerden sonra zaten Instagram'da çok bozdu, gönderiler kötü çıkıyor gibi şeyler karşımıza gelebilirdi. Ancak Instagram buraya kadar getiren keşfet algoritması ve kullanıcılara sunduğu beğenilen içeriklerdir. Bunun yanı sıra daha önce anlattığımız keşfette öne çıkma ya da sayfa büyütme taktiklerine de şu anki bitiş ekranlarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.